Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda yine Hasan arkadaşımız var. Merhaba Hasan.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Görüşmeyeli uzun bir zaman olmadı arkadaşlar.
Az önce klavyenin kutu açılımını çektik.
<laughs> Evet, klavyeni, evet. Şimdi de bunların kutu açalım.
Burası niye yırtık derseniz şu şeyleri arkasını göstereyim şöyle.
Şu şekilde.
Faturalar falan onları çıkardım.
Evet.
Gösterme lan adresi.
<laughs> Adresi göstermeyelim arkadaşlar. Arkadaşlar her neyse şimdi bunu direkt açalım. Zaten şurası yırtıkmış.
Bekle dur.
Ne yapacağız?
Bunun içinde arkadaşlar USB çoğaltıcı, bunda ise mousepad var.
Evet. Evet, mousepad.
Mousepad halı gibi.
Upuzun yani.
Halı. Açalım. Direkt elle girdim.
Bunu atalım arkadaşlar. Gerek yok buna. <laughs> Kırdık.
Ne yap? Bir yerimize yatağın altına kaçtı.
Tamam dursun. <laughs> Alırız, alırız.
Bakalım.
Arkadaşım bunun için gerekli şimdi al.
Gerekli değil.
<laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi yine vahşiliğini gösteriyorsan.
Güçlüyüm. Ya ne gerek var?
Hadi açabilirsin.
Dursana bir dur. Mantıklı düşündüm. Olmadı. Dur lan dur.
Aa, işte bu.
Hah oldu.
Bunu niye koyuyorsunuz arkadaşım?
Korusun diye.
Tamam, tamam. Şimdi arkadaşlar bu USB çoğaltıcı dediğimiz gibi bu ne işe yarıyor arkadaşım?
Evet, dörtlü.
Dörtlü altında da var, burada da var.
USB'leriniz kalmadı diyelim. Bir tane USB yerini boşaltarak bunu oraya takıyorsunuz. Bu dördü de çalışıyor.
Evet. O işe yarıyor. Yani aslında bizim gibi bu işleri yapan birileri için cidden çok güzel bir alet diyelim.
Bunun ışıklısı falan da var ama gerek yok ışıklıya.
Bunun evet fiyatında bir oynama oluyor mu?
Bu 10 liraydı.
Bu 10 lira. Nereden aldık?
Ben bunu 10 lira. Bunu hepsi buradan aldım.
Hepsi burada.com'dan aldık arkadaşlar bunu.
Linkini koyarım aşağı.
Linkini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Ve şu anda çıkan sağ üstteki linke de tıklayarak arkadaşlar Hasan arkadaşımın müzik kanalına ve şimdi çıkan linke basarak da oyun kanalına ulaşabilirsiniz.
Şunu koyayım. Bir de bu Çin malı, onu söyleyeyim. Çin malıymış.
Evet.
Made in China. Şöyle bas ekranda odaklansın. Evet tamam.
Tamam. Şimdi arkadaşlar bu 2.0 diyor arkadaşlar bu arada. Bu USB normalde şu anda en son çıkan 3.0 arkadaşlar.
2.0'lık 3.0.
Ama yine bu da idare eder. Aktarımı hızlı bir şekilde yapacağını zannediyorum.
Bir de şu çok kısa bir kabloyla gelmiş.
Evet, 1 metre falan yazıyordu ama.
Ama olsun. 1 metre yazıyor da 1 metre yok. Şeyim kadar.
Yani. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar bunu da işte bu şekilde kasanıza takıp böyle veya kasanızın direkt üstünde şu şekilde kullanabilirsiniz.
Gerek yok aslında. Kasaya takın, üstüne koyun, üstünde dursun zaten.
Evet arkadaşlar, şu fotoğraf benim dikkatimi çekti.
Arkadaşım bu ne?
İnsanı öldürüyorlar, elektrik veriyorlar, şok veriyorlar.
Caniler ya, caniler.
<laughs> Neyse.
Adamın bir de kafasından sokuyorlar.
Fazla başka yerlere gitmeyelim.
Arkadaşlar bu dursun burada.
Şunları şuraya koyuyorum.
Şu dursun. Tamam.
Şunu şöyle koy.
Şimdi arkadaşım bir şey zevke gelebilir miyim?
Şunu at. At.
Dur. Zevke geleceğim. Şimdi arkadaşlar çok güzel bir şey yapacağım.
Amacın ne? Arkadaşlar şu an şarj aletine bunu soktu.
<laughs> Şu şekilde.
Çıkar lan şunu, bozacaksın şimdi. Ben bunu 10 lira verdim.
<laughs> Bozulabilir gerçi.
Nerede?
Evet.
Açıyorum ben bunu.
Aç arkadaşım.
Bunu ya direkt gir işte.
Masayı sildiğimde ben.
<laughs> Arkadaşlar bunun içinde ne vardı arkadaşım?
Mousepad vardı.
Mousepad.
Bloody'nin
Onun da arkadaşlar şeyini, linkini aşağıda açıklamalar kısmında bulabilirsiniz.
linki aşağıda. Bekle dur.
Bunu kaç liraya aldın? Nasıl?
Bu 22 liraya aldım. Kargo bedavaydı.
Ne bu şey markası?
Bloody.
Markası ne?
Bloody.
Blue mi?
Bloody mousepad.
Evet. Böyle.
Bayağı büyük yani.
Evet, gerçekten halı kadar varmış arkadaşlar.
Şöyle döndürelim de.
Şu şekilde.
Halı yani, bunu annenize hediye edebilirsiniz halı diye. 20 lira ucuz bir halı.
Sana kilim aldım falan. <laughs> Arkadaşlar burada hemen ilk dikkatimizi çeken şey Bloody'nin logosu Ultra Gaming diyor.
Bloody'nin logosu.
Yani ultra performans mı? Ultra işte oyun şeyi.
Ultra oyuncu gear.
Oyuncu
Bir dakika, gear vites değil miydi?
vitesi göndermişler bize, evet.
Şu an yanımızda bir de.
Burada
Şu an yanımızda bu var.
Tabii bu kafa atar.
Bu sert. Bakın.
bayağı sert hatta.
Bayağı.
Şimdi kırmayalım da.
Logitech'in orijinal tabii ki de bu.
Bu çakma.
Bu arkadaşlar olsun, idare edeceğiz.
Aynen yeter bu. Stil olsun.
Burada zaten AK-47 ve AWP karışımı bir şey görüyoruz arkadaşlar. Cidden böyle desen güzel. Şurada el izi var.
Aynen Elizi.
Böyle cinayet işlenmiş mübarek.
Logosu Bloody'nin.
Arkadaşlar bu şekilde bunu işte 22 liraya almıştık değil mi Hasan?
22 değil, 22.96.
22.90 arkadaşlar.
23 değil.
23 lira olsaydı biz bunu nasıl... Evet arkadaşlar, bu şekilde mousepad'imiz ve bu şekilde videomuzun sonuna gelerek
Bunu da böyle takarak.
<laughs> değişik adam, değişik arkadaşlar.
<laughs> Böyle.
Farklı videolarda, farklı bölümlerde görüşmek üzere.
Onun resmini bir çek de.
<laughs> Arkadaşlar bu şekilde daha çok videolar gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Farklı videolarda, farklı bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Like atmazsanız saplarım ha.
Hoşça kalın. <laughs> Arkadaşımın kanalına da göz atmayı unutmayın. Farklı videolarda, farklı bölümlerde görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hoşça kalın. Bay bay.
Kapa hadi.